Yaz kursu öğrencilerimizden İkra SARGIN Kur'an'a geçtiler. Alkışlar arkadaşımız için geliyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Hocam elinize emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Bir de hocam için bir alkış alabilir miyiz? Etimesgut'tan kıymetli esnaflarımızdan bir kardeşimiz burada yaz kursunda Kur'an okuyan öğrencilerimize yedi adet karpuz ikram ettiler. Allah razı olsun bütün hayırsever vatandaşlarımızdan. Rahmetli babası merhum Mustafa Öztürk amcamızın adına yaz kursunda okuyan çocuklarla birlikte biz onlara dualar ettik. Kur'anlar okuduk, ruhuna hediye ettik. Mekanı cennet olsun. Rabbim hayır ve hasenatlarını dergâh-ı izzetinde kabul etsin.